Kimine dar, kimine yar bu sevda, tükettik bunu da daha başında. Kimine yar bana dar bu sevda, bunu da söyledim sana başında. Yeminler etse Allah bir var desem, içini görüyorum sana güvenmiyorum. Yağmur bu yar diye giden varsa gider, sebebi var sana güvenmiyorum.
İstedim teslim olmayı kollarına ama teslim oldum şehrin karakollarına. Ben de isterdim çiçek sermeyi ama mermi serdim bebek maalesef dönüş olmayan yollarına. Anlamam ki aşktan anlarım ateş etmeyi, plakasız bir araçtan, sosyetede etiketim tas tıraştan. Her şeyi sil baştan, vazgeç bu inattan. Eskiden silahtan rahatsızdım, artık rahatsızım patlamasını flaştan. Herkes bir gün öldürür sevdiğini, gülümsediğini görmeden gitmem sevgilim hayattan. Seviyor çıkması için kaç tane daha papatyayı yere kopartmam. Aramızda dağlar.
Yüzündeki izler bana sorarsan eğer, fütursuz olmanın bedeli olmalı. Yaşlı gözlerin, titreyen ellerin, günahkar olmanın niyeti olmalı.
Birazcık duruldum, bu şehirde çok silah patladı ama bir tek senin gözlerine vuruldum. Gökyüzünde buluttum, müebbet yemiş bir mahkumun içinde umuttum. Beraber uçurtma uçurttuğum kardeşlere bugün güvercinler uçurttum. Sen uzun bir yolsun ama ben yorgunum, kalmadı yürüyecek halim. Seni unuttum gün benim öldüğüm gün olsun. Aramızda dağlar, son defa dönmek mi?
Yeminler etse Allah bir var desem, içini görüyorum sana güvenmiyorum. Yağmur bu yar diye giden varsa gider, sebebi var sana güvenmiyorum.
İstedim teslim olmayı kollarına ama teslim oldum şehrin karakollarına. Ben de isterdim çiçek sermeyi ama mermi serdim bebek maalesef dönüş olmayan yollarına. Anlamam ki aşktan anlarım ateş etmeyi, plakasız bir araçtan, sosyetede etiketim tas tıraştan. Her şeyi sil baştan, vazgeç bu inattan. Eskiden silahtan rahatsızdım, artık rahatsızım patlamasını flaştan. Herkes bir gün öldürür sevdiğini, gülümsediğini görmeden gitmem sevgilim hayattan. Seviyor çıkması için kaç tane daha papatyayı yere kopartmam. Aramızda dağlar, son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi?
Vortex. Vortex.